Daha önceden bir tık haşladığım buğdayı böyle bir tavanın içerisine ilave ediyorum. İçerisine su ekliyorum. Evet, bu şekilde ocağa alıp altını açıyorum. Eğer buğdayı e, akşamdan ıslayıp sabah tekrar su ile açacaksanız burada çok önemli bir detay var. Biraz sarımsak, iri kıyım olabilir içerisine. Birkaç küp tereyağı ekleyerek daha lezzetli bir buğday elde edersiniz. Biraz tuz ve karabiber. Her zaman söylediğim gibi yapmış olduğunuz ürünlerin bütün katmanında mutlaka tuz ve karabiber dokunuşunu yapın. Çünkü bir diğeri bir diğerinin lezzet seviyesinin altında kalmasın. Biraz da tuz ekliyorum. Kapağımı kapatıp şimdi deniz mahsulleriyle yapacağız buğdayımızı. Buğday aslında klasik keşkek gibi pişecek burada. Ee, içindeki nişastasını atmayacağız. Ondan sonra en sonunda birleştirme işini yapacağız. Öncelikli olarak kalamarları biraz yumuşatmaya çalışacağım. Bunu bu şekilde halka halka direkt kesiyoruz. Yumuşak bir kalamarın e, sırrı aslında biraz soda ve tuzda bekletmek. Bunu da dipnot olarak söylemiş olalım. Tuz ve sodanın içerisinde kalamarı kaç gün muhafaza edebiliriz? üç gün, dört gün, hatta tamamen sodanın içerisindeyse bir hafta bekletebilir. Daha da fazla yumuşamasını sağlayabilirsiniz. Restoranlarda genelde öncesinde üç gün, üç gün, beş gün bekletilebilir ama ben balık konusunda biraz hassas olduğum için maksimum iki gün değerlendiriyorum. Bu kalamarları hiç kesmeyeceğim çünkü bebek güzeller. Bunu en son sunumda kullanacağım. Sodamı direkt içerisine ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi böyle kabarcık kabarcık oldu. Daha fazla yumuşamasını desteklemek için tuz bu esnada çok önemli. Tuz atınca daha da yumuşaması kolaylaşacaktır. Çünkü tuzu mesela öğüttükçe görüyorsunuz daha fazla kabarcıklar meydana geliyor.
Bir çataldan destek alıp alt üst yapacağım. Yaptıkça görüyorsunuz ne kadar güzel kabarıyor. Kalamarın yumuşamasının sırrı soda ve tuz. Ben şimdi hemen pişireceğim için dolaba almıyorum ama e, bekletmeniz gerekiyorsa mutlaka artı dörtte bekletmenizi tavsiye ederim. Bu şekilde kaynamaya, tamamen yoğunlaşmaya devam edecek. Biz de o esnada artık e, taban kısmında neler yapacağız oralara geçebiliriz. İki tane tavaya ihtiyacım var. Böyle bir wok tavayı, hatta buğdayı artık oradan alıp daha sakin bir ocakta kaynatırken wok tavamızı yüksek ateşli bir yere alabiliriz. Ahtapotum var. Wok tavaya biraz tereyağı ekliyorum. Tereyağın bir kısmını ayırdım çünkü e, deniz mahsullerini iki farklı noktada, yani bir keşkeğin iç, içine, ikincisi de üzerine olacak şekilde iki farklı pişirme yöntemi uygulayacağız. Tereyağı erirken biraz sarımsak ezebiliriz. Bir diş sarımsağım var. Sarımsağı ikiye bölüyorum. Bir kısmını ayırdım. Kalan bir kısmını da doğrayıp tereyağın içerisine ilave edeceğim. Buğdayımız çok güzel. Buğdayın suyu daha böyle daha koyulaşmaya başlayacak. Yani doğru yöntem bu. Aslında nişastasını dışarıya bırakmaya başladı. Şimdi ikinci bir detay, buğdayı haşlamak ve patlatmak dediğimiz şey var. Buğday bol suda haşlanırsa bunu nerede kullanırız? Salatalarda kullanırız veya işte bir yaz çorbasında kullanırız. Eğer buğdayı patlatırsanız da nişastasını dışarıya çıkarıp buna benzer işte pilav, keşkek gibi ürünlerde kullanırsınız. Buradaki detay şu, kaynayan buğdaya, suyum soğuk bu arada, kettle'dan aldım. Biraz soğuk su ilave edip kaynarken patlamasını sağlayabilirsiniz. Yani burada soğuk su aslında ürünün kendisini dışarıya çıkarmasını, patlamasını sağlıyor. Bu da önemli bir bilgi olarak sizlere geçmiş olalım. Sarımsağı ilave ettim tavaya. Burada soda ve tuzla ovduğum kalamarlarım var. Baby olanı burada kullanmayacağım.
Halka halka doğradıklarımı direkt tavamın içerisine alıyorum. Sarımsakla balığın böyle buluştuğundaki kokusu tereyağıyla çok acayip bir noktada. Ben şu an sabırsızlanıyorum bunu yapıp tatmak için. Evet, kalamarımı ekledim. Bir kısmı kalabilir. Dediğim gibi birkaç gün dolapta bekletebilirsiniz. Evet. Şimdi iki farklı karides kullanıyorum. Birincisi çimçim karides, ikincisi orta boy jumbo karides. Çimçim karidesi keşkeğin içinde kullanacağım. Jumbo'yu da üzerinde servis ederken kullanacağım. Ayıklanmış çimçim karidesleri ekledim. Buğdayım devam ediyor. Evet, tereyağı ile sarımsak, tereyağı, kalamar ve karidesi bir tur çeviriyorum. Birkaç dakika daha buğdayım özleşince direkt kaşıkla kavurduğum karidesli tabana ekleyip pilavımı, yani keşkeğimi yapmaya başlayacağım. Bu noktada karides, kalamar vesaire böyle tereyağı attıktan sonra çok fazla küçülmesini beklemeden, yani çok fazla kurutmadan ürünü eklemek çok daha e, anlamlı. Çünkü zaten kaynıyor, pişiyor. Dediğim gibi kalamarı zaten marine ettik. Onun için çiğ kalmayacaktır. Çok hızlı ilave edebilirsiniz. Şimdi buğdayım kendini toparladı. Buğdayın altını kapatıyorum. Çünkü orada da kaynamaya devam edeceği için direkt bir kaşıkla keşkeğin içerisine ilave ediyorum. Keşkek diyorum çünkü artık burada keşkek olacak. Birazı kaldı. Zaten kalamarım da kaldı. Bunu dolaba alıp e, nişastasıyla soğutup e, bir başka gün veya iki gün sonra tekrar aynı şekilde yapabilir. Veya bu, bu tabanla güzel bir soğuk çorba yapıp kullanabilirsiniz. Şimdi biz e, bütün malzemeleri ilave ettik. Kaynatıyoruz. Biraz tuz ve karabiber.
Karabiberimi öğüttüm. Tuzumu ekliyorum. Hızlı ateşte yapıyorum. Çünkü zaten buğdayım pişmiş. Hızlıca buharlaşıp kendini toparlaması gerekiyor. Bu arada böyle sevdiğim dokunuşlardan bir tanesi. Bir tane lime'ı böyle bir rendede şu şekilde üzerine atıp biraz lime aromasıyla deniz mahsullerinin ve keşkeğin tadını daha üst seviyeye hızlıca alabilmek için eklemeyi seviyorum. Sadece kabuğun bir kısmını üzerine rendeledim. Burada sürekli karıştırıyorum. Aslında bir çeşit e, risottoya da benziyor bu tarif. E, veya işte bir İspanyol yemeği, paella gibi aslında çok hoş bir yemek elde edeceğiz. Evet, şimdi suyunu çekmeye başladı. Bu noktada birkaç küp daha tereyağı serüvene dahil edeceğim. Çünkü tereyağı sonradan tariflere eklendiğinde hem parlaklık verir, hem kıvamını artırır, yoğunlaştırır. Onun için e, sadece tereyağı değil, küp doğranmış soğuk tereyağı daha doğru bir dokunuş olur. Zaten e, göreceksiniz biraz daha parlamaya başladı. Şimdi altını kısıyorum. Biraz daha suya ihtiyacım olduğu noktada kenara aldığım buğdayın suyundan ilave ediyorum. Ayrıyeten bir su ilave ederseniz kıvamını bozacaktır. Yine nişastalı suyu ekleyip bunu kendi haline bırakıp artık sunuma doğru ilerleyebiliriz. Evet, hem daha böyle kendini çekecek hem toparlayacak. Ne kadar kısık ateş o kadar iyi. Şimdi bir tavaya daha ihtiyacım var. Sunumda kullanacağım. Hatta biz orayla yer değiştirelim. Keşkeğimizin de altını açalım. Bu burada kendine gelirken biz o tarafta sunacağımız malzemeyi birleştirelim. Kalan tereyağımı da bu noktada dahil ediyorum. Yarım sarımsağı bir kenara almıştık. Diğer taban için kullanacağımı söylemiştim. Yine aynı şekilde hiçbir şey değişmeden sarımsak, tereyağı ve kalan diğer malzemeleri birleştireceğim.
Ee, demiştim baby kalamarlar vardı. Onlar çok güzel. Bunu sunumda kullanacağımı söylemiştim. Baby kalamarı ekledim. Birkaç tane de normal yanına misafir edebiliriz. Şimdi kum midyeleri var. Kum midyelerini böyle bir suyun içerisinde bekletip bol suda dinlendirdikten sonra bu şekilde harmanlayıp direkt tavaya ilave edeceğim. Şimdi kum midyesiyle ilgili bilmemiz gereken bir detay var. Kum midyeleri kesinlikle ağzı açık olmamalı. Çünkü yaşayan canlı olduğu için bunu bu şekilde bir tık açarak tavaya ekleyeceğim. Eğer kum midyeleri açıksa bilin ki o midyeler bozuktur. Yani biz bu noktada küçük bir bıçakla açarak tavamıza ekleyeceğiz. Evet, bu şekilde bir tık açıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde tavama ekliyorum. Çünkü tavada pişerken kendisi açılacak. Kum midyesinin bozuk veya sağlam olduğunu kapalı oluşundan anlayabilirsiniz. Zaten açıksa çok fazla kum bırakacak. Yani e, bir yerde yemek yediniz, kum midyesinde çok fazla kum vardı. Bilin ki o midye e, canlı değil, ölü bir midyeymiş. Tüketmeyin, geri bildirimde bulunun eğer kum varsa. Çünkü kapalı midyelerde çok kum olmaz. Evet. Farkındaysanız tereyağını hiç karıştırmıyorum. Çünkü ne kadar esmerleşirse o kadar güzel. Çünkü onu üzerine biraz da güzel bir sirkeli sos yaparak tat vereceğim. Evet. Keşkeğimiz enfes bir şekilde burada hazır. Midye, karides ve kalamarı soteleyeceğiz. Kalan karideslerimi de ekleyip artık finale yaklaşıyorum. Karidesleri ilave ettim. Bu noktada biraz yeşillik ihtiyacım olacak. Birazcık frenk soğanı.
Biraz frenk maydanozu, birkaç yaprak da ıspanak. Bu şekilde elimle parçalıyorum. Tavaya ilave ediyorum. Evet. Güzelce karamelize olması çok önemli. Buğdayım kendini toparladı. Burada biraz yağlı görünüyorsa çok az suyla tekrar bağlama noktasında destek alabiliriz. Evet, suyu ekledikten sonra buraya rendelenmiş Trakya eski kaşar. Burada yine bir yöresel dokunuş yapıp buğdayı bağlamak için kullanacağız. Bir miktarını ayıracağım çünkü üzerine atacağım. Eski kaşarla o böyle bir eskimiş kokuyu da çok seviyorum. İlave edip tavamın altını kapatabilirim. Bu noktada birazcık sirkeyle karidesimi biraz alevlendiriyorum. Çünkü sirke bu kahverengiliği, bu sosu keşkeğin sunumunda kullanacağım. Keşkeğimi bağlamıştım. Direkt bu şekilde çukur bir kaseye ilave ediyorum. Birazcık eski kaşar bir kenarda ayırmıştık. Bunu da üzerine güzelce serpiştireceğim çünkü bolca eski kaşar tadını bu tarifte hissetmek istiyorum. Evet, balzamik tereyağıyla çok güzel bir taban elde ettik. Güzel kum midyelerine böyle her tarafa eşit gelecek şekilde dağıtıyorum. Baby kalamarı, karidesleri çok güzel bir şekilde her tarafa. Benim en sevdiğim tariflerden bir tanesi, böyle özel bir akşamda güzel bir misafiriniz olacaksa uygulamanızı tavsiye ederim. İşin en lezzetli kısmı da aslında tabanda kalan bu sos. Güzelce üzerine.